Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, günün ortasına geldik bile. Ben sizlere kısa bir şey anlatmak istiyorum. WhatsApp'ta ve Instagram'da enerji çalışmaları bırakıyorum. Burada gördüm ki çok fazlasıyla dikkate alınmıyor ya da hani evet yazıldığı takdirde yüklenmeler yapılacaktır yazısı bırakıyorum. Arkadaşlar, ben oradaki çalışmaları evet yazan kişilerin alanına yükleniyor. Peki bunlar katkı oluyor mu? Bunlar sizi şifalandırıyor mu? Evet, bunlar sizin katkı oluyor ve alanınıza yüklenip şifalanıyorsunuz. O günkü konu işte değersizlikle ilgiliyse, parayla ilgiliyse, bolluk bereketle ilgiliyse, şükürle ilgiliyse siz şükredersiniz ama hücrelerinizde şükür hali olmayabilir. Olmadığı takdirde de şükrettiğimiz zaman neden olmuyor? Ben Allah'a el açıyorum, yalvarıyorum, dua ediyorum ama bunlar niçin duyulmuyor dediğinizde sizin inanç geliştirmiş olabilirsiniz. Ya da şükür ediyorsunuz ama bu şükür nasıldır ya da nasıl fark edeceğim? Bana birisi böyle dolu dolu bir şeyler mi getirecek, verecek? Ya da işte ne bileyim cüzdanım parayla dolup taştığında ben onu mu fark edeceğim? Arkadaşlar, hepimizin aslında bollukla, bereketle ilgili kısıtlı inançlarımız vardır. Biz bunları dönüştürmediğimiz takdirde, şükür haline geçmediğimiz halde, olmuşa da olmamışa şükretmediğimiz takdirde Yaradan bize sen bu hayatı böyle yaşamayı öğrenmişsindir deyip bizi o alanda tutuyor. Parayla deneyimliyor, ilişkiyle deneyimliyor, çocukla deneyimliyor, aileyle deneyimliyor, işle deneyimliyor. Aslında hepimiz diyoruz ya, bu tekamül yolculuğunda biz bu dünyaya sınavlarımızı vermeye geldik diye. Bu da bir inanç kalıbıdır. Yaradan'ın bize ihtiyacı yok. Yaradan'ın bizim ona ihtiyacımız var. Bizi bu dünyaya yolladığında her bir ruhun tekamül yolculuğu, öğrenme yolculuğu, bu dünyaya yolladığında hepimizin bir doktora ihtiyacı var, mühendise ihtiyacı var. Bunları fark edip sen olma halinde, olman gereken hale dönüştürmesi için size bir takım deneyimler sunar. Ve bu deneyimlerinizi öğrendiğinizde, bu derslerinizi bitirdiğinizde, alıp kabul ettiğinizde, şükrettiğinizde sizin hayatınız kısır döngüden, kurban psikolojisinden çıkar, kendi olma halinize girer.
Onun için şunu fark ettim. Ben birçok çalışma bırakıyorum ama bu birçok çalışmaya katılım sayısının azlığını gördüm ve artık bundan sonra bunlarla ilgili kısa kısa da olsa videolar paylaşıp ve şifa çalışmaları yapacağız. Takipte kalırsanız benden başlayan şifa akışı tüm insanlığın ihtiyacı olan kişilere ulaşmasına niyet ediyorum. Gerçekten inançlarınızı dönüştürdüğünüzde birçok alanınız açılıyor. Kendi farkındalığınız olmadığı zaman kendi farkındalığınıza geliyor. Farkındalık nedir? Sen bir şey yaparsın ama farkında olmazsın. Bu nedir dersin, sorarsın, bu nasıldı dersin. Ama farkındalığınız olduğunda bunu niçin yaptığınızı fark edersiniz. Neden olduğunu fark edersiniz. Başınıza gelen en kötü olayda bu benimle alakalı değildi dersiniz. Oradaki kısıtlama döngüleri kırıldığında neden olduğunu fark edersiniz. Aslında her ruh dönüşmeye, yani Yaradan bizi bu dünyaya yolladığında ruhlarımız çok bilge ruhtur. Biz ruhlarımızı unuttuk. Biz beden zannettik kendimizi. Ama o bedenin içerisinde bir ruh vardır. O ruhu fark ettiğinizde hayatınızdaki kısıtlı döngüleri de kırarsınız. İnançlarınızı dönüştürdüğünüzde hayatınızın olması halinde bir yolu seçer ve o yola doğru gidersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.